Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız.
Minicik sorunlarını anlat. Ama bunu dersen kabalık etmiş olursun.
Arkadaşlar bugün tabii ki de her zamanki gibi yani dünyamıza girdik
Ben anladım Çilek. Galiba ben de anladım.
Hadi bakalım, şimdi teneffüse çıkın.
arkadaşlar. Arkadaşlar düz dünya oluşturmayı düşünüyorum.
Derse gelince diğer arkadaşlarınızla beraber bu konuyla ilgili alıştırmalar yaparız.
Ama bu dünyada yani bırakmak istemiyorum. Yani şu evi yaptım ya, bunu bırakmak istemiyorum. Diğer tüm evi de bırakırım da şunu bırakmak istemiyorum. Şunun canım benim. Çünkü o benim evim. İnsanın evinin bu kadar büyük olması bence güzel bir şey.
Aa Kerem abi. Ablam nerede? Kerem abi. Ne haber Çilek? İyiyim.
Wow.
Sen Ne var?
Bu arada benim pencerelerim hiç yok nedense.
Nesi var bilmiyorum. Nesi olacak, sivilceleri var. Ne?
Hı?
Ablamın sivilceleri çıktı. Çirkin görünüyor diye utanıyor. Bana bak, ablamın sivilcelerine hiç laf söyleme. Sık sık güzelsin de. Komplekse girmesini istemiyorum. Sonra sinirli oluyor. Bana kötü davranıyor. Nesi de kızın sivilcesi çıktı? Niye bu kadar kötü anlamıyorum. Dedim ya, kendini çirkin hissediyor. Onu bu bunalımdan bir an önce kurtarmamız lazım. Ben benimle iyi anlaşan ablamı geri istiyorum. Ben tuvalette ablamla konuşup geliyorum. Ne haber Çilek? İyiyim Tuğçe. Sen gelsene. Sana gel demedim abi.
Sen benden gizli ne konuşacaksın Tuğçe'yle?
Uç uçlu mızrak, uç uçlu mızrak.
Çilek!
Ben de sen Kerem'in yanına gider misin?
Bıyıklardan bahsetmeyeceksin.
Seni duymuyorum abi. Gel. Bu sabah abimin tıraş olduğundan haberin var mı? Ne? Senin yüzünden tıraş oldu değil mi? Sonra bıyıklarını kes dedin, o da kesti. Yazık değil mi abime? Senin yüzünden bıyıkları erken yaşta fırça gibi çıkacak.
Ya ben ona hiçbir şey demedim. Sen ciddi misin?
Evet, babamın jiletiyle tıraş olmuş. Bir kokla anlarsın. Ya delireceğim. Ablam da abim de bunalıma girdiler. Abimle konuşur musun? Bir daha tıraş olmasın.
Tamam, söylediğin için sağ ol. Ben onunla konuşurum.
Tamam, sana güveniyorum. Şimdi gidip ablamla konuşmam lazım.
Ne oluyor?
Sen benimle biraz gelsene Cem. Hala yalnız mısın Kerem abi? Evet. Konuştun mu Kerem'le? Konuştum. Ne desem boş. Sivilcelerine takmış. İstiyorsan gelip sen de konuş. Tamam, konuşurum.
Çilek gel buraya.
Ya Cem saçmalama.
Çilek, sen niye Tuğçe'ye benim tıraş olduğumu söyledin?
Yalan mı?
Sana ne ya, o benim özelim.
Tuğçe söyledi zannettim.
Bunun Tuğçe ile bir alakası yok. Hem sen niye bizim aramıza giriyorsun ki?
Niye olacak? Fırça gibi bıyıkları çıkmasın diye. Çirkin abi olsun istemiyorum. Gel Buket, biz sınıfımıza gidelim. Ya
Niye bağırdın kıza şimdi öyle? Çok üzüldü. O da bit kadar boyuyla herkese karışmasın. Ya evdeki herkesin bana karışmasından sıkıldım. Ya büyüdüm artık, bunu kabul etsinler. Hadi gel biz de sınıfa gidelim.
Evet, Ege yazıyoruz. İyi ki doğdun Ege. Tamam, 3.30'da evinizde olacak. Hoşçakalın. Merhaba kızlar.
Aa, hoş geldin Perihan teyze.
Hoş buldum canım. Hoş geldin Perihan teyzem. Gelsene.
Hayatım işiniz varsa...
Aa, arkadaşlar sizi unuttum.
Canım sağ ol. Kafasını dağıttık.
Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bugün burada su asası yapmak istiyorum da bugün arkadaşlar bunu sonlandıracak. Sonlandırırsak acaba güzel olur mu?
Günaydın.
Diyorum da.
Hadi bakalım bir kahvaltına başla.
Evet arkadaşlar, bugün sonlandırıyorum.
Ceren'le Çilek nerede?
Herkese iyi geceler.
Uyanmadılar mı hala?
Sabah 12'de
Ne cezası?
video atacağım.
Ne yaptılar ki?
Git de kendilerine sor bakalım. Hem bak bakalım hazırlarsa gelsinler onlar da kahvaltı etsinler.
Arkadaşlar. Bye bye.